Arkadaşlar ben böyle işi ya. Tam video bir şey bitirişi yapacaktım. Videom dondu ya. Ben ben ondan bahsediyorum işte. Arkada detleri detleri hala müziği çalıyor. Ama şey oluyor. Neyse arkadaşlar. Video bitti ama ben niye açtım lan geri? Kapasaydım bari, bir daha açılmasaydı video. Bu yok, ben kendi şey. Ha, benim oynayacağım da petlerin için ki bu. Dur ben ayarlayacağım. Ya bari ücretsiz ödül alayım. Bari şunu alayım ya. Ne yapsam ne yapsam. Ha dur ben bir eve girip bunu ayarlıyordum değil mi? Doğru. Anca detleri detleri yap zaten. Şu şömineyi ben ayarlayamadım. O yüzden böyle bu. Onu aldırmayın. Ya şöminenin yanına gelince bu kadar mı donarsın? Neyse boş ver. Tam da ihtiyacım olan şeyi yap donarken. Tamam. Oyuncaklar. Beğenmedim. Bahçe. Şu nasıl bir şey? Bak merak ettim şu an. Bu nasıl bir şey? Dolu ev diyor. Kanka ne alaka dolu ev derken? Anlamadım. Aa süpürgem ben niye buraya gelmiş? Böyle dönüyor bak. Altını da süpürüyor bunlar. Bir de şöyle böyle bir tane daha modu var. İki türlü. Yani üç türlü modu var. Biri yerini temizliyor direkt. Birisi dönerek temizliyor. Diğeri şöyle. Ben bunu kutudan çıkardım. Buna asla para vermedim yani. O kadar da iyi bir icat değil. Nasıl bir şey bu? Ya bu da bu hiçbir şey yaramıyor ki şimdi. Az önceki daha iyiydi değil mi? Yani en azından nasıl... Andır. Yanlışlıkla şuna bastım. Hadi lan. Oğlum ben eve ne yaptım ya? Ev ev değil sanki parti salonu oldu ya. Bu ne ya? Bir de benim odama bak. Gaming oda odası oldu. Bu ne lan? Bu ne şimdi? Ben bunu pet oyuncağı diye aldım. Bak şimdi ben bunu pet oyuncağı diye aldım. Yatakmış bu. Böyle kapsülmüş bu. Z Z Z yazıyor. Uyumalık kapsülmüş bu. Bunu da kapatıyorsun. Şöyle bir şeyler yapıyorsun. E geri nasıl çıkacağım bundan kap. Şu Nasıl çıkacak? Aha. Bak kapının şöyle şu kısımları nasıl tarif edeceğim ya. Şu ev var ya. Şurada ev işareti var ya. Kapının tam o kısmına şey yapıyorsunuz işte. Bunlar, bu kim lan? Neyse. Bir tane geliştirici herhalde, boş ver. Ha bak petime al, petime aldığım şeye bak. Petleri, petime değil bu arada, petlerime. Niye hiçbirini çıkarmıyorum? Normalde benim bu kadar petim var. Ee, bak oynadıklarımın biraz da ikisi level olmuş. Mesela ben bunları iki level yapmamıştım. Neyse rengi. Bunlar da rengi işte. Koyun. Ee, üç tane neden kesil sıçan var? Güvercin var. Rakun var. Kedi var. Koyun var. Baykuş var. Kirpi var. Ee, böyle bir ördek var. Böyle bir ördek var. Rengeyi var. Bir tane daha rengeyi var. Bir tane de köpek balığı var. Artık köpek balığı mı desem, kedi balığı mı desem öyle bir şirin ki. Hele şu tipe bak tipe. Ben bugün ev şey yapacağım. Elektronik aletler. Mesela bak ben bunu evde ne aldık? Bu ne? Televizyon mu bu? Bu ne? Oha lan, televizyon mu? O zaman dur. Dur sen, ben bu eski televizyon. Kötü o televizyon. Ben gideyim şöyle. Ben ha, şans kutusundan çıkmış bu bana. Şöyle bir tane daha iyi bir televizyon. İyi, şu televizyondan iki tane varmış. Kurtuldum artık o. Hoparlör ne arıyor lan bende? Oha oğlum ya, ne kadar boş eşya varsa bende niye var? Mutfak eşyaları. Bu ne? E bu ne? Anlamadım ki ben şimdi bunu ne olduğunu. Mutfak da dolu. Ne bu? Boş ver. O yeni yeni şeyler gelmiş. Bu ne? E paramız yetiyor da. Almaya yer yok. Abi ben şunu en çok merak ettim ya. Ben gene alacağım şunu. Neye benzediğini, ne olduğunu alacağım ben gene bakacağım. Bu videoda da böyle, bu ne?
Şu. Ben bunu nereye koyacağım ama o sıkıntı. Şu olursa sobanın yerini değiştireceğim. Böyle bir plan var. Neyse bu sobanın yerini sonra ayarlarım. Lan lan. Hop. Oha oldu lan. Ama bak. Şurada şeyim var. Bir tane kedi maması var. Bu mu? Bak şurada bir tane kedi maması var. Eh, tuttum bak o kadar küçük yani arkada gözükmez yani. Niye bu kadar küçük kedi maması almışım ki ben? Neyse boş ver. O zaman bulmuşumdur almışımdır işte. Şuna bu adı neydi lan bunun? Şu yukarıda hani ay yağlar yağ kokusunu şey yapıyordu bari. Adını hatırlayamadım tam. Öyle bir şey gelmiş. Daha da neler gelmiş bakalım. Ee, mutfak eşyaları. Bu ne? Bu ne bu bu? Lan bu kim lan? Ne olduğunu çözemedim. O yüzden satın alacağım. Denemekten zarar gelmez. Bu ne? Lan oğlum ya donma ya. Önceki videoda hep dondu ya.